Gündem çok hızlı Türkiye'de. Türkiye diğer dünya ülkelerine benzemez. Türkiye aktif bir ülke. Tabii ki gündem sık sık yenileniyor, değişiyor. Gündemi de takip edeceğiz. Ülkemizi bir kenara bırakacak değiliz. Lakin ne olursa olsun Filistin'i unutmayacağız. Her hafta hatırlatıyorum. Buradaki gündemimizi takip edeceğiz. Ama ne olursa olsun Filistin'i hiç gündemden düşürmeyeceğiz. Ölü rakamları da açıklanmıyor. Çünkü artık bilinen bir rakam kalmadı ortada doğru düzgün. En son 11 binin üzerinde çocuk, kadın, 25 bin diye bir rakam açıklandı ama çok katlandı o artık. Yani 30 binleri geçti. Bilmiyoruz. Bu bir savaş değil, bu bir katliam. Çünkü onların Tevrat diye ellerinde gezdirdikleri uydurma kitaplarında böyle bir öldürmenin ibadet olduğu yazılıyor. Artık bunları öğrendiniz zaten birçok hocadan, tarihçiden dinleyerek. Böyle bir mel'un bir kavim yani. Mel'un bir kavim. Niye unutmayacağız Filistin'i? Hep söylüyoruz, bunu aklımıza yazalım. Ülkemizde de İsrail'den yana olmaya çalışanların yüzü çıksın ortaya, hem de aklımızı başımızda tutalım. Bugün o bölgede yaşanılan, hatta ve hatta o Orta Doğu'da yaşanılan olayların hiçbiri o bölgeye ait değil, bunu bilin. Yani o bölgenin şahsi meselesi değil. Tamamen hedef burası. Bu artık kimisi inkar ediyor da onlara söylüyorum bunu, size değil. Yani ahmak bile, aklı olmayan ya da çoluk çocuk bile artık bu işi biliyor. Çünkü adamlar artık haritalarını aleni yayınlıyorlar. Ermenistan bir harita yayınlıyor. Ta Van'a kadar Diyarbakır'a girmiş. İsrail bir harita yayınlıyor. Kayseri'ye kadar girmiş. Yani şimdi kalkıp hedef Gazze, hedef Irak, hedef Kerkük, bunları kimse bize yutturmaya çalışmasın. Siz de bilin ki hedef Türkiye'ye kadar uzanan bir proje. Ayetlerle sabit, bunların ömrü bitiyor. Hadis-i şeriflerle sabit, bunların sonu bizim elimizden olacak Allah'ın izniyle. Bugün ya da yarın ya da öbür gün bilmiyoruz. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesiyle bizim elimizden olacak. Amik Ovası'nda en son. Yani bu bir sonun başlangıcı. Zaten 10 yıldır oralar karışık. Suriye, Irak, şu bu Orta Doğu. Orta Doğu karışık, böyle bir şey. Artıyor bak, bitmek yok. Bitmeyecek, bitmesini de beklemeyin. Ha bu Gazze'de çatışmalar duracak bir şey, hayır böyle bir şey beklemeyin. Daha da sıçrayacak. Lübnan'a sıçrayacak, Suriye'ye sıçrayacak. Unutmuyoruz Filistin'i bu yüzden hem Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize destek için, Filistin bizim toprağımız. Ya beyler, 100 yıl önce Suriye, Irak, Yemen, Kerkük, Arabistan, Hicaz bölgesi, Gazze, Filistin, Libya, Cezayir, Yunanistan, <clears throat> Bosna Hersek, Makedonya, bilmem neresi sayayım mı da hepsi Türkiye toprağıydı.
Türkiye toprağıydı Suriye. Türkiye toprağıydı Filistin. Türkiye toprağıydı Hicaz bölgesi. Türkiye toprağıydı Libya. Türkiye toprağıydı Tunus, Yemen. Hepsi bizimdi. Türkiye toprağıydı. Ama dedik ya unutmayacağız, unutturmayacağız. Ne yapacağız hocam? Bize düşen boykot yapmak. Biz boykota devam edeceğiz. Çok başarılı bir harekettir boykot. Bunu unutmayın. Hocam falanca yapmıyor işte. Efendim orası yapmıyor. Bizi ilgilendirmiyor. Biz Müslüman mıyız? Boykota sonuna kadar devam edeceğiz. Hep söylüyorum, Yahudinin dini imanı paradır. Namusu, şerefi paraya endekslidir onların. Onların parasını aldın mı elinden? Hiçbir şeyleri kalmaz. Bak ilk günlerde McDonald's'ı, o kahveci dükkanı bilmem ne, biz İsrail'in yanındayız diyen adamlar boykot iyi gittiği için dünyada biz bu savaşın yanlısı değiliz diye bildiri yayınlamaya başladılar. Para gidiyor. Para gidiyor. Para gidiyor çünkü. Boykota devam edeceksiniz. Bize düşen taraf bu. Sakın gündemi, her iki gündemi de takip edeceğiz. Hem ülke gündemimizi hem de Filistin'i asla gündemimizden düşürmeyeceğiz. Evet.